Bakın Calvin Klein'in sponsorluğunda kaldırım döşendiğini gördüm ben caddelerde. Bir don üreticisi olsanız üstüne Taner donları diye yazdırır mısınız? Ben de yazdırmam. Hadi düşün abi, ben adım Yusuf Öztürk, bir don üreticisiyim ve ünlü bir don üreticisiyim. Bir hatunla tanışıyorum. Merhaba, ben Yusuf Öztürk dedim. Aa, o siz misiniz dedi. Artık kaç kişinin götünde gördüyse beni. Hakikaten çok büyük bir sıkıntı bu ya. Yani don üreticisi olsanız bunun reklamını da yapmazsınız. Gerçekten yapmazsınız. Yani şöyle bir reklam yapılabilir mi? Geleceğinizi güvence altına mı almak istiyorsunuz? Yatırım araçlarınızı önemsiyor musunuz? Peki kime emanet ediyorsunuz? Alet, edevat, takım taklavat bize emanet. Biz sizin geleceğinizi kuş yuvası sıcaklığında tutuyoruz. Ne uçacak kadar serbest bırakıyoruz, ne de ölecek kadar sıkıyoruz. Kuşunuz kuşumuzdur. Sembolü de bu. <laughs>
Yusuf, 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 Yusuf.